Ailesinin yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımda ekip var. Ekler yeme kapışmasının ikinci bölümü ikinci partıyla karşınızdayım. O zaman direkt videoya geçelim. Hiç sizi bekletmeden hop video.
Bak.
Keser.
Başlamayalım anasını satayım.
En önce bitiren kazanıyor.
Arkadaşlar yavaş yiyelim yoksa boğazınızda kalır, haram ederim.
Oğlum elimle girişeceğim artık ha.
Bu şemsiye nereden çıktı lan?
Oğlum ben vuruyorum lan yapıyorum.
Sakin.
Oha oha. Lan az ye, çok yeme lan. Hüseyin tıkanacaksın, tıkanacaksın.
Sadece gözü.
Vallahi boğazınızda kalacak lan.
Siz kardeşim müdahale etmeyin. Adamlar nasıl istiyorlar söyle.
Hüseyin güzel mi?
Evet sağ ol kardeşim.
Güzel mi?
Ben Hüseyin'i düşünemiyorum. Çocuğa bak tek hamle.
Arkadaşlar az yavaş yiyin. Bakın burada bir yarışmacı da var.
Burak videoda görmen lazım.
Hayatında hiç birinci olmayan bir çocuk vardır lütfen.
Eğer ben bu videoda olsaydım ben kazanırdım %100.
Yanına da bir kola veririm. Oy. Adam kola şişesiyle beraber yerdi. İçerdi yerdi.
Çok yanlış.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ya az yavaş yiyin lan bari birinci ben olayım.
Aç aç bunlar oyalanıyor.
Reklam. Burak biraz sonra
Hüseyin yavaş kardeşim, ben birinci olmaya çalışıyorum.
Burak biraz sonra çikolata krizine girecek.
Ben kazanırım.
Ya sen niye dolaşıyorsun kardeşim? Bilerek mi yapıyorsun?
Baktım ben baktım.
Kanka dur.
Allah yalan söylemiyorum arkadaşlar. Hüseyin önde. Tebrik ederim kardeşime. Ekip arkadaşıma.
Burak da bir satırı daha yeni bitirdi.
Lan yavaş yiyin, video uzasın anasını satayım.
Bu arada daha 2,5 dakika oldu videoya.
Ne?
Evet.
Hüseyin bitirdi. Değil mi?
Evet. Bunlar son.
Bırak bırak bırak.
Hüseyin bitirdi.
Arkadaşlar şimdi senin bir tane taklidi yapacağım bir videoda.
Tebrikler arkadaşım. Videoya yemek getirdiğin için.
Hemen yarın 500 TL'ni veririz, sıkıntı yapma.
Rakibim.
Bir videoda hatırlarsanız Hamit abimin şöyle bir sahnesi vardı.
Ağzında bir iki falan kaçtı mı?
Şey besmele çeker bile.
Ay.
Emin misin? Benim için bu bitmemiştir.
Peki yardım mı?
Kanka.
<laughs> Sıyıracağım valla.
Yala yala.
Ha?
Bir an olayı kazan dibine bağladılar.
Oğlum. Siz daha hala devam ediyorsunuz ha. Aslında Burak ilk defa bu kadar hızlı yediğini gördüm ha. Ama çocuk tıkandı.
Aynen aynen. <laughs> Son çatalım.
Neden lan?
Oğlum çok ağzını açalım.
Bu arada dibindeki çikolatalar yemek dahil, onu söyleyeyim başta. Dibinde hiçbir şey kalmayacak.
Selçuk abime mesaj atın. Ay Selçuk diyorum Hamit abime.
Şu an sadece yapıyor.
Aynen aynen. <laughs> Ne dikkat etsen kanka. Hadi. Aynen aynen. Aynen aynen. Nah aynen. Yapabiliyorsun değil mi?
Niye?
Böyle video koyma.
Canımız ne isterse onu yapıyoruz kardeşim.
Kanka sen farı...
Aynen öyle.
Yalnız biraz susadım lan. İşin kötü yanı o.
Kardeşim hemen suyunu getir.
Ramazan videonun uzun olması için yavaş git.
4 dakika 15 saniye oldu şu an.
Ya siktir.
Oğlum 4 dakikada Hüseyin.
Ne yapayım? Buraya yardımcı mı olayım anasını satayım? Yemeğe.
Hüseyin sen 1,5 dakikada bitirdin ha.
Ne
Yardımcı olayım böyle.
İlk bitiren kimdi bu arada?
güzel işte.
Hüseyin.
İkinci Hamit. Burak hala bitmedi senin.
Hayır, daha dibini bitirmediler ama.
Yok ben.
Hüseyin bitirdi.
Dipleri bitmek zorunda.
Islak mendil alabilir miyim?
Islak mendil varsa var mı? Aa, varmış burada.
Var diye biliyorum.
Var var.
Tamam geçin, ben göndereceğim.
Midem bulandı.
Evet, reklam yapıyoruz zaman. Adı ne?
Ben bile bu kadar hızlı yemişim.
Arkadaşlar size çok güzel bir...
Her Hamit.
Lan ben bile bu kadar hızlı yediğimi şaşırdım ya.
Çok sakat bir sandalye.
Aynen.
Oğlum bitir bitir. Islak mendil.
Ya bitireyim.
Ben geçiyorum kadraja, sen niye geçiyorsun?
Bu hasta oldum.
Bilerek yap oğlum, sallıyorsunuz, çıkın şuradan. Allah Allah.
Şey oraya yazarsın
Ayağını keserim seni.
Şeker hastası oldum.
deprem oldu diye.
Şeker hastası oldum.
İşin sırrı nedir biliyor musunuz?
Sana hastayım ben.
Geçmiş olsun.
Hastasın ya. Hasta olmasam daha iyiydim diyorsun. Yemekse.
Aynen aynen. <laughs> Yerim ben ya.
Bir dakika çöp.
Benim bir tane kuzenim var. Bak.
Bir dakika çöp atacağım.
Nasıl desem. Köye ilk gittim kanka. Köye ilk gittiğimde bir tane çocuk gördüm. Dedim bu kim dedim.
Çöpleri öyle.
Dedim kuzenim. Allah Allah bu çocuk kimin çocuğu diyorum. Kanka evin nerede? Çocuğu oğlum elini, ben elini tutmuşum ben valla. Ben elini tutmuşum.
Arkadaşlar kayıt dışı Hüseyin bana.
Çocuğu elini tutmuş eve götürüyoruz. Çocuk beni ya, yattım evde köyde yattım evde yatıyor, tamam mı?
İşin başlangıcında. İşin başlangıcında düşünüyorsun kardeşim ya.
Diyorum Allah Allah sen bize evi tarif edin çocuğun dedi.
Daha sen başlangıçtasın.
Dedi ben senin kuzenim. Allah Allah baban kim?
Ergenliğe gir bakayım ne oluyor sana.
Arkadaşlar.
Köye gittim 58 tane kuzenim olduğunu öğrendim.
Aa 61 oldu.
Beyler.
Trabzon'a selam olsun.
Yani şunu yiyebilen insan daha neler yemez ki?
Sen neresin?
Adıyaman 02.
Hüseyin, Hüseyin kanka göstersene bir nasıl bitirdin daha bakalım.
Oğlum ben iki tane Adana yiyebilirim.
Herkes göstersin kadraja.
Benim daha var.
Evet.
Daha göstereyim mi?
Aynen aynen. <laughs>
Burak hala bitmedi mi senin?
Beyler ben...
İki tane kaldı.
Tamam, o iki tane birer tane daha yesinler hadi.
Ben yiyeceğim bir tanesini.
Adam.
Mücahit bizim için ne yapmış?
Şeşek Köfteci Yusuf da selamünaleyküm.
Devletin suyu değil, Mücahit'in suyu. Sıcak su.
Neresi sıcak oğlum?
Vallahi sıcak, yemin ederim.
Oğlum ben de elimi yıkayacağım lan.
Vallahi billahi sıcak.
Oğlum zaten ıslak mendile sildiniz, şimdi yıkıyorsunuz. Tamam nasıl sabun?
<laughs> Değil mi?
Ben az önce yeni elimi şey yaptım abi.
Sıcak değil mi?
Bakayım.
Vallahi sıcak.
Lan hepsi sıcak Allah rızası için.
Tamam kapat, suyu boş harcamayın.
Sıcak vallahi billahi sıcak.
Oğlum sıcak lan bu.
Evet.
Gerçekten.
Oğlum size öyle geliyor.
Mücahit Ak hayratı.
Evet, hayırlı bize çekin.
<laughs>
Bir tane şey de var ya.
Kayıtaşı Hüseyin bana saldırıyor.
Şey vardı ya, bir tane öğrenci evinde, bak bak anlatayım.
Canım sıkıldı.
Bir tane öğrenci evinde bir tane çocuk gitmiş. Mutfağa arıtıcı taktırmış.
Ve hayır şey bu yazı yazmış demiş bu kişinin hayratıdır diye.
Ondan sonra <laughs> adını yazdırmış.
Ne dağıtırdın kanka?
Öğrenci evine gidersem kesinlikle bunu yapacağım.
<laughs> Aynen aynen.
Ya az uzatalım ya, kısa oldu.
Mücahit.
Yok yok, iyi iyi.
Mücahit.
Bak, köye gittiğinde tamam mı?
Ne dağıtırdın?
Baba, dinle dinle. Köye gittiğinde bir ayak basıyorum bak böyle böyle.
Bir dakika beyler, aslında Adana kebap gömme yapalım.
Baba, hani ben Japonların borutçuların oğluyuz ya. Ben böyle baba, babam, dedem babası ağası ya, ben böyle. Böyle bir girişim var.
Bu arada
Aynen.
Tell me what can I
mutfakta
İkinci video.
Evet, ilk videomuz.
ikinci video,
Üçüncü.
3
ilk video.
3, 3.
3.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Hani mutfak tamamlandığında, mutfak tamamladık ya.
Aynen.
Ha evet doğru.
İlk videomuz mutfak.
Bir de baba bir şey diyeyim mi?
Şunlar yok videolarda.
Bekle dur dur. Bak. Köye ilk bastım var, tamam mı? Bir tane çocuk vardı.
Ne yapıyorsun lan arkada?
Baba baba. Çocuk diyor ki abi sen kimsin?
Böyle göbeğini açmış anasını satayım.
Allah sen kimsin? Ben babamın yanına gidiyorum.
Tövbe.
Acayip acayip insanlar var. Abi siz kimsiniz diyorum.
Canım sıkıldı anasını satayım.
Ne abisin lan, ben senin dayınım diyor.
Kanka.
Allah Allah.
<laughs> İmzamı attım bu arada.
Hüseyin.
Birisi diyor ki senin babanın babasının amcasının oğluyum diyor. Allah Allah diyorum ben. Ama ben şaşırıyorum hatta.
Abi Hamit abim Allah Allah dedi ya.
Hüseyin. Ben Mücahit abiden bu sahneyi alacağım, hani duvara uçtun ya.
Bırak Seyfullah.
Aynen aynen.
Oraya da yazacağım, havalara uçacaksın.
Seyfullah bir sus.
Aa ekipler gitti.
Abi diyorum ki hani Hamit abim neydi? Az önce bir şey dedi ya. Oraya Allah Allah şey hababa şababa vardı ya. Allah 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 Allah.
Hazreti Şaban.
Bir dakika.
He Canser'de bir tane var.
Allah rahmet eylesin.
Baba içeri bir girişim baba.
Mücahit bir şey sor. Bir dakika bir şey soracaktım.
Sabah
Adana kebap gömme yarışması yapalım mı?
Ne kadar lan Adana kebap 25 lira porsiyonu.
Harbiden ha.
Versin herkes 25 lira çekin.
Tamam onun yerine o zaman ciğer kebap ama bu biraz.
Şimdi mi? Şimdi mi?
Arkadaşlar Adana kebap olursa ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Şimdi değil.
Kanalı kapatıyorum.
Siktir lan, sen mi kanal sahibi?
Bu yiyemez ki oğlum, yarısını
Burada adam var adam.
Şey Burak'tan et ürünleri yasaktır.
Adam orada oturuyor. Video şey gibi diyor, ben video sahibi diyeceğim.
var ya bana bir.
Şu an var arka taraf öyle bir karmaşık ki yemin şu video ortamı için o kadar şey düzen bozduk ki.
Aynen aynen.
Allah aşkına bir bakın.
<laughs>
Oğlum çok aynen deme bak, ağzının kalır bak.
Ay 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 ay.
Aynen aynen.
Sana hayran.
Ama o adam çok güzel söylüyor.
Na aynen.
Sana hayran.
Siktir lan.
Ben de senin ağzını.
Burak diyecek ki et ürünleri girmek yasaktır.
E beyler bir şey diyeceğim.
Aa abi Hüseyin bir tane yeni kanal açtı, onun tanıtımını yapar.
Ortak geri.
Yok yok.
Ortak ikimizin.
Şu an değil.
Oradan da cıkkalar gelecek baya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar ben
İzlediğiniz için teşekkürler.
Yazık.
Sakın unutmayın. Hoşçakalın. OPG'de kalın. Like atın, abone olun. Hadi görüşürüz.